Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bizler birlikte Stardew Valley'de 5. 6. bölümde sizlerle beraberim arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle birlikte madene mi ineceğiz bilmiyorum. Şu an bak hemen şöyle hava durumuna şansımız yaver gidecekmiş. Çok güzel. Hemen şöyle. Oo, gayet güzel. Hemen isterseniz madene inelim. 10 balçıkça kesme görevi verdi. Hemen o balçıkça görevini yapacağız. Ama ilk önce şunları ekmeyeceğim bir şey şu anlık. Bunları satacağım direkt. Daha gidip hemen satalım. Bu arada artık FPS sorununu çözdüm. Artık yani 30 FPS çekecek. Bilgisayarın ayarlarını değiştirdim ve düzeldi sorun. Hemen şöyle isterseniz baktım etrafa, bir şey yok. Hemen şöyle gidelim. Bunları satalım. İsterseniz abi hiç uğraşmayın Pierre dükkanına falan. Biz direkt gidelim şuradan satalım abi. Hiç uğraşmayalım hatta. Buraya koydum abi, hemen madene inelim. Sonunda valla çok sevindim şu FPS sorununu düzelmesini. Artık yani 30 FPS size video sunabileceğim. Ben şöyle gidelim hemen. Bu bölüm yani madene ineceğim yine ya. Madenden başka bir şey yapabilecek bir şeyimiz yok. Tek çaremiz şu anlık maden ve balık abi. Yani balık sıkıcı oluyor, o yüzden madene ineceğim. Hemen geldik. Şöyle 10. kata gidek. Hop. Oo, tek attık, çok iyi. Ha, şunları da alalım çünkü bakırlar da çok önemli bize. Yapısı boş versin yani, falan zamanımızı harcamayalım bunları da. Meşaleleri de aldık. Hemen aşağı kata indik bir tane. Şöyle şunları da aldık. Arka plandan ses geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Hemen şöyle gidelim. Aa, şu kömürleri de alalım. Güzel. 2 gündür video gelemesinin sebebi hafta sonu olması. O yüzden yani video çekemedik. Oo, bir dakika, sağlam geliyorlar. Oha. Yavaşla, kaç tane geldi. Şunu attım. Sonra bu meşaleyi attım abi. Tamam, yeter bu kadar. Ula bir durun daha var, bir tane merdiven çıkarsın. Oha, amatist attı. Çok iyi. Şunu ye istersek. Hemen şunu yiyelim hemen. Hoppa. Hop, güzel. Güzel oldu. Hop.
Öl, tamam öldü. Güzel. Oo güzel, bunları demirciye bağışlarız zaten. Merdiven çıksa çok iyi olacak. Ha şu bakırları kas, şu bakırlar önemli. Bu arada mouse sesi geliyorsa kusura bakmayın yani mouse sesini de çözerim yakın zamanda. Ha güzel. Şöyle sen bir öl ya. Sen bir öl. Çok canımızı yaktın sen. Hemen öldürdük onu da. Güzel, şu bakırları kas. Bakalım. Kümes inşa et diyor. Bunlar kolay yani. Balçıkça kes diyor. Balçıkları keselim abi. Macar Pesler loncasına girmek için balçıkları kesmemiz lazım. Keresteyi at abi. Tamam ama almıyoruz, başlarız. Bu arada 40 abone destekleriniz için teşekkürler. Hemen şöyle. Hop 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 hop. Öl öl hadi. Tamam öldü. Güzel. Hemen merdivenimizi arayalım. Ve o bayağı bakır var burada. Bunları kazalım hemen. Bakır çok önemli şu anlık bizim için. Hop. Bu da öldü. Bilgisayarın ayarlarını eski görünüş yapınca düzeldi bu FPS sorunu. Meğer ondan kaynaklıymış. 60 FPS çekmeye çalışacağım. 60 FPS sorunu çıkartabilir ama. Bakarsam sorun çıkmazsa 60 FPS çekerim diğer bölümleri. Ama sorun çıkacağını düşünüyorum yani belki o 60 FPS yapamayabilirim. 5 dakika olmuş. Donacağı zaman ben dakikalara bakıyorum. Kaç dakika olmuş diye videonun. Oo güzel. Ben bir kat 5 kat daha inerim ya. O sorun yok, o kolay. Hop. Güzel. Oo güzel, bir tane daha. Ve şu bakırları kazalım abi. Çok önemli bakırlar. Ya git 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 git, gelme gelme. Tamam öldü. Hoppala. Şunu alalım bir dakika. Şunu böyle patlatak. Belki bakarsın şey çıkar. Yok. Beklemiyordum zaten şeyin çıkacağını. Hop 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 hop. Tamam öldü.
Bizim kazmayla şey suluğu geliştirmemiz lazım zaten yani. Ama ilk suluğu kazmayı geliştiririm ya. Para geçsin bir elimize sağlam. Şu anlık geçemiyor. Oo güzel abi, bu ne? Şanslı gündeyiz. Baksana. 45. Çok iyi. Ama enerjimiz bayağı doldu. Şunu yiyelim hemen. Enerjimiz doldu çünkü. Hop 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 hop. Öl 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 öl. Tamam öldü. Güzel. Hop be, şu FPS sorununu hallettik ya, artık hiç kasma yok. Çok rahatım. Arada bir drop giriyor da olsun. Sorun olmaz bence. Sonra gram 30 FPS hiç inmiyor. Çok iyi. Hemen şöyle merdiveni bulmamız lazım. Vakit kalmadı pek. Ah güzel bulduk. Saatte daha 3 tam rahat olarak bence. Çünkü daha var vakit. Hadi bakayım ölsen. Aha dur, bunun sonunda belki kömür vardır. Bak ne dedim, kömür var. Çok iyiyim ya. Şunları da aldık. Ama bizim enerjimiz ikide bir bitiyor. Bunu da çözmek lazım. Şunları alalım yani şey yaparız. Yumurta makinesi yapıp şeyi, yumurtayı mayonez miydi ona çevireceğiz. Git la git git. La git. Bayağı şeyimiz oldu. İki tane fırın yapabiliyoruz bunu. Gel lan gel. Gel lan. Güzel. Ha güzel. Şey de çıktı ve bu biraz sıkıntı olacak. Çünkü 2 saat yürüyeceğiz. Ama ortasında güzel bir sandıklar falan var. Güzel şeyler çıkabilir. Bizim kılıca ihtiyacımız var ya. Çok zor öldürüyor bu kılıç. Hop. Güzel. Yürü yürü yürü. Yürüyoruz. Aa bir dakika, bence yürüyelim oraya. Zaten gelmişiz yani, hiç uğraşmayalım. Hop. Şanslı gündeyiz vallahi, bu ne abi? Her yerde bakır var. Bakır cevheri. Abicim git daha. Bu da ikide bir bize saldırıyor. Yapıştı bize. Ula bırak sevgilim miyim? Allah Allah.
Ha tamam güzel. Ha bak bu sandıkları ben bir güzel şeyler var. Bir dakika. Bu ne? Artı bir dokunulmazlık. Kötü. Benim şu an kullandığım daha iyi ondan. Tamam ya pek bir şey yokmuş. Boşuna gelmişiz. Tamam 9 dakika olmuş. Tamam hemen gidelim eve. Oo. Abi tamam be. İstediğim kılıçtı. Yeni bir kılıç. At bunu. Tamam bunu kullanırız. Hemen eve doğru gidelim. Fırın yapmış mıydık biz ya? Fırın yapmıştık diye biliyorum. Aynen yaptık galiba. Zamanım olunca uzun videolar çekeceğim, bölümler çekeceğim. Şu an zamanım yok. Aa Linus ne haber? Ilık yağmurla temizlemek çok hoş. Tamam abi. Sen temizlen ılık yağmurla. Tamam mı? Hemen gidelim eve. Eve doğru. Güzel abi bugün var ya çok güzel şeyler getirdik. 15 kömür, 2 ametist, topaz. Bak yapmışız zaten. Güzel, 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 güzel. Neyse arkadaşlar bugünlük bölümden bu kadar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.